Spike map'inde en iyi gidecek karakteri söylemenize gerek yok. Bence Spike gider. Üf be, gördüğünüz gibi Spike'ın tap kendisini yapmışlar. Buradan da Spike'la girelim. Spike'ın içine girelim ya. Spike'la Spike'ın içine giriyoruz. Ama doğru atlamadım sanırım. Ama kırmaları lazım ya. Kimin kırması lazım? Bir tane atıcının kırması lazım. Buradan Bibi geliyor. Gelme Bibi. Gelme Bibicik. Gelemezsin Bibi ya. Buradan Spike. Aha, bir tane daha Spike var. Buradan Spike'la takım yapalım ya. Sakura Spike'la. Adam gelecek galiba. Vuracak galiba. Buradan Edgar'ı vurmamız lazım. Aha, atlıyor Edgar'cık. Buradan ultiyi basıyorum. Aha, hepsini yiyecek kardeşim. Hepsini yiyecek. 500 500. Bakalım ne kadar yiyecek. Ölüyor mu? Ölmedi ya. Ölmedi. 700 canı kaldı. Ama bu Spike da buraya attı. Yine ultiyi alabilir miyiz? Alabilir miyiz? Aldık. Aha, buradan ikisine basalım. Ha, yine buraya attı ki adama. Buraya attı ki. Sen de at Spike. Atarsın Spike. Hadi attın Spike. Buradan Primo'ya vuralım. Ultiyi alamadık. Yine kim kaldı ki? 3 tane ortada var. Bir tane Surge var sağda. Aha. Buradan yanlışlıkla Spike'a vurdum. Buradan Edgar'ı vuruyoruz. İkisi değdi mi? Değmedi galiba. Evet, biri kaçıyor. Biri ultinin içinde. O Surge'den ulti almaya çalışalım. Aha, Spike da attı ama kırdılar ki her yeri. Biz de gazda öleceğiz galiba. Ya yapacak bir şey yok ki. Bu da ışınlanabilir zaten. Ultiyi almam lazım ya da. Ne yapmamız lazım ya? Ne yapmamız lazım? Evet, Spike satıyor. Sakura satan Spike. Satıcı Sakura Spike. Hadi bakalım, Mortis var. Ya yine mi köşede doğuyoruz ya? Yine mi köşede? Gidelim direkt ortaya ama kırmayacağım. Aha, Edgar geldi yani. Nereden nereye? Edgar gelme ya. Boş ver. 4 kişi izliyor ya. Kim izliyor acaba? Buradan atlayalım. Mortis vardı buralarda. Edgar direkt atlamış sanırım ortaya. Nereden geldi bu Edgar? Ortada mıydı ya da? Gel atla bakalım. Atla lan. Atla. Atladı ve kesti bizi. Yani buradan da ha kim lan o? 7 yüklü yeni <laughs> skin'i olan Edgar. Bayağı ünlü olması lazım. Bu skin'i olması için yani bakalım kimmiş, maç bitince Shelly de garibim yani zehire öldü. Crow'un zehirine. Gördüğünüz gibi yani bizi satan Sakura Spike kimmiş? Spen. Yani ne diyeyim ya? Ne diyeyim ya? Böyle satıcı bir YouTuber görmemiştim. Onu da görmüş olduk. Niye satıyorsun ya? Niye satıyorsun Spen?
Buradan da maçımıza Code:madalin gelmiş. Yeni skinle birlikte tabii ki de. Bayağı güzel ya. Bugün ünlülere doğmadık, doymadık. Başka kim var? Süper Brawler kim ya? Ve adam zaten birinci olmuş yani bu skinle birlikte. Yani Spen niye satıyorsun ya? Öyle takım olmuştuk seninle var ya. Adam da büyük ihtimalle demiş ben satacağım diye. Ondan önce satayım diye ben de öyle bir şey düşünmüştüm ama satmadım. Ama adam sattı yani. Adam prolarını gösterdi. Baya güzel bir şekilde sattı. Sanki sattı. Primo var. Primo'nun ultisi yok. Onun için üstüne üstüne gidebiliriz. Ultiyi almak için tabii ki de yani kızıyorsun ama yapacak da bir şey yok ki. Benim de suçum değil ki kardeşim ya. Benim mi suçum galiba? Aha, Colt nasıl girdi ya oraya? Colt nasıl girdim? Ben de geliyorum. Ben de geliyorum. Boş ver Primo'yu. Geliyorum. Nereden gidiliyor? Edgar takımı yapıyorsun ya. Ortaya gir, ortaya. Git. Kardeşim git ya. Git. Boş ver. Senin ben. Buradan atlıyor ama buradan kesmeyi başardık. Evet, ortaya girelim ya. Sonunda ortaya da girmek istiyorum. Aha, Colt vurma ya. Ben de geliyorum ya. Bu ortaya gireceğiz. Aha, Cin çekiyor. Cin Colt'u kesmek üzere kesti. Ben ortaya gidiyorum. Boş ver. Aha, hesaplaşma. Nasıl ya? Nasıl hesaplaşma bu? Buradan vuralım Cin'e. Gelme Cin ya. Ulti almam lazım benim aslında. Daha çok. Buradan vuralım. Ulti almam lazım. Hadi. Aha, ortaya o girdi ki şu an. Hile hile sayılmıyor. Sayılmıyor. Buradan ulti basıyorum. Çok kötü bastım. Bir işime yaramadı ya. Bir işime yaramadı. Buradan aha ulti verdik adama. Buradan büyük ihtimalle bizi çekip darmadağın edebilir. Onun için biraz yani ne diyeyim ya. Ne diyeyim ya. Olmadı ki. Ultim de yok benim. Biraz kontrolü ele almam için buradan ulti basıyor ve evet. Boşa attı. Boşa attı. Çok güzel. Ama şu gadget'ın şeyi göstermiyor ki. Göstermiyor. Kötü o. Buradan aha şu yıldız gücümüzle biraz vurmaya çalışalım. Vuramıyoruz ki ya. Vuramıyoruz ki. Buradan aha emoji basıyor adam. Emoji basıyor. Emoji basma. Emoji basma ama gaz geliyor ki ya. Bir şey yapmam lazım. Hadi. Bir şey yapmam lazım. Hadi ya. Olmuyor. Olmuyor. Mermi de kalmadı. Duvar da yok ki. Uzun da değil. Buradan biraz vurduk gibi. Buradan yine vuralım. Yine vuralım. Buradan yine vuralım. Ama vuramıyoruz. Buradan ultiyi almam lazım. Aldım ultiyi. Buradan vuruyorum ultiyi. Ama ya tam köşede yatıyor ya. Tam köşede yatıyor. Adam Buradan vuruyorum ama olmadı ya. Tam köşede yattı ve buradan win'i almayı başardı. Buradan görmüş olduğunuz gibi böyle bir yani map gelmiş. Adını sen koy diye ve evet buraya geldik. Bakalım Spike'la ezebileceğiz mi? Ne kadar vuruyoruz? %57 oldu, bizimkiler gelemiyor ve adamlar da üçü de ortaya gitmiş. 2800 mü vurduk? 2600 vuruyoruz ve buradan da arkadaşlar da geldi ve %47'ye %0 almayı başardık. Bayağı yüksek bir spike da var elimde. Bu trambolinin tam köşesine geçmeniz lazım. Eğer ortaya atlamak istiyorsanız. Bayağı olmadı, olmadı ve Leon Edgar da hala orada. Şimdi evet onlar da şey yapmış, gelememiş. Buradan vuralım ama olmayacak. Olmayacak. Gördüğünüz gibi adamlar büyük ihtimalle kazandı. Zaten Edgar'ımız niye böyle oynuyor bilmiyorum ama buradan belki, ama hayır nasıl ya? Niye olmuyor? Sanırım bir taraftan oluyor sadece ki o da onların tarafıydı ama onlar da yapamadı. Hadi bakalım yine Tara, Primo ve Colt geldi. Aslında Tara da bayağı güzel yani bence. Ama bizimkiler ortaya gitti, ben gidemedim. Onlar da vuramıyor o kadar çok. Yani güzel, güzel ama yok güzel değil. Bizimkiler bizim safe'i ezdiler yani. Adamlar ikisi gidebilmiş. Ben niye gidemedim ya? Onu anlamadım ki. Bull, Tick ve Surge geldi. Şunun tam köşesine gitmem lazım. Yine olmadı. Yine olmadı. Büyük ihtimalle bir şey var. Onlar yapabildi yani şu an. Birden başka. Niye bilmiyorum. Nasıl oluyor bu anlamadım ama oluyor demek. Onlar hatta safe'ten savunuyor şu an. Niye savunmaya gittiler bilmiyorum ama yani şu an savunmadalar ve bayağı güzel bir şekilde savunuyorlar. Ve Tick de zaten işini yapıyor yani. İşini bayağı güzel yapıyor. Hatta savunarak mı yapacaklar onu anlamadım yani. Büyük ihtimalle sadece savunarak yapacaklar. Buradan evet gitmeyi başardık. Buradan ultiyi basacağım şimdi var ya size var ya. Üf. Sinir oldum ya. Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz ya? Buradan ultiyi bastım. Tick orada. Surge orada mı? Surge gitti sanırım. Evet bizimkini vuruyorlar. Bizim safe'i. Burada niye olmuyordu ya? Baksana şuraya geldik yine. Oha. Burada niyeyiz ya? Burada niye? Buradayız yani. Buradan %1 kaldı. Vur şuradan. Vur şuradan. Vuralım ama yani %1'e bitirecekler ya. Bitirdiler zaten.
Evet, baya güzel taktik yapmışlar. 1000 kupada adam geliyor ya. Hadi bakalım, şimdi Spike geldi onlara da. Şu köşeye, tam köşeye, tam köşeye. Şurada beklemem lazım sanırım. Evet, şimdi gidebildik yani. Güzel. Buradan aksesuar basalım. En fazla 2600 vuruyorum. Onların ikisi şey yaptı. Spike de vuruyor şu an. Vur, vur, vur. 2600 ama ya onların Spike nasıl daha fazla vurabiliyor ya? Onların Spike... Ha, Spike değil ki o. Tek başına değil ki o. Evet, Edgar da yardım etmiş. Yani şey yapmayı becerdik ya. Tam köşeye gideceksiniz ve çok az gideceksiniz. Bunun gibi ve ortaya gidiyorsunuz. Ama yani adamlar da çözmüştür bunu. Büyük ihtimalle buradan 3100 vuruyoruz. Güzel, 3136. Aksesuar da burada basalım. 2600. Oha, 5700 vurdu. Güzel güzel. Buradan da aksesuar bekletelim ve buradan maçı kazanmayı başaramadık. Hadi olmadı. Savunmaya geldiler. Bir tane ultiyi alırım ben zaten yani. Bir tane ultiyi alırım ama evet. Buradan da maçı kazanmayı başardık. Ben de yıldız oyuncu olmuşum. Hadi bakalım, rakipte de Edgar varmış. O da yeni bir ünlü biri olabilir. Bilmiyorum tam olarak. Tam ki şey olmadı ya. Mortis de geride kaldı ve güzel. Tik var en azından. Adamlarda da Colt, yani Spike, Edgar ve Mortis defansa gitti. Niye bilmiyorum ama güzel. Buradan şey yapmaya çalışalım. Ortaya gitmeye çalışalım. Buradan tam olarak ama olmuyor ki ya. Olmuyor ya. Nasıl olmuyor bunu anlamadım ben ama olmadı yani şu ana kadar. Buradan vuruyor adamlar ve büyük ihtimalle de bitirmeyi başardı yani. Gördüğünüz gibi buradan da maçı kaybetmeyi başardık. Tam olarak bilmiyorum ya. Tam köşeye gidilmiyor çünkü. Hadi bakalım tekrar deneyelim ortaya gitmeyi. Adamlarda Spike ya da Tara yok. Bizimkiler gitsin. Tam gitsin. Ben burada bekleyeceğim. Tam buracıkta bekleyeceğim ya. Tam buracıkta bekliyorum ve evet ortaya girdik. Zaten Tara var yani. Tara'yla birlikte evet bayağı fazla vuruyoruz. Tik geldi. Tik vuramazsın o kadar. Buradan vuruyoruz ve bizi kazanmayı başardık. %94'e %0. Hadi bakalım tekrar ortaya gideceğim. Tam köşeye gitmeniz lazım. Bunun gibi ve sonra buradan birazcık giriyorsunuz üstüne ve zaten ortaya gitmiş oluyorsunuz. Adamlar biraz vurdu ama neyse biz de vuruyoruz. Buradan 3100 136 vuruyoruz. Yani şu ultiyle belki daha fazla vurabilsek güzel olur ama Shelly geldi. Shelly geldi, bizim yerimizi de açtı. Biz de oradan vurabiliyoruz. Buradan tam olarak buraya geçiyorum. Ve ortaya yine gittik. Shelly'e de bir tane çakıyorum. Buradan aksesuarda basıp maçı bitirmeyi başarıyorum. Adamlar da bayağı yüksek. Gördüğünüz gibi bizimkiler de yüksek hatta yani. Güzel maçtı. Ben de bu videonun sonuna gelmek istiyorum. Sonraki videolara kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.